Mü'minin ruhu nasıl çıkar? Mü'minin ruhu cesetten çıkarken pamuk yığınından bir şiş çıkıyormuş gibi böyle sıyrılır çıkar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müşriklerin, kafirlerin dikenli, üzeri dikenli dikenli böyle olan bir dal parçasının pamuk yığından çıkışını seyret diyor. Söke söke. İçim mi daraldı? Yo. Arkadaş ben de bunu anlamıyorum ya. Vallahi billahi bunu anlamıyorum ya. Kimi korkutuyoruz burada? Kimseyi korkutmuyoruz ki. Bir doktor şöyle şöyle yemeye devam edersen 7 sene içerisinde bu damar %95 tıkanır dediğinde senin kötülüğünü mü istemiş oluyor, korkutuyor mu? Şimdi başta düzelirsin diye mi söylüyor? Hadi 15 Ramazan. Buyur başla. Buyur başla.